Bakar mısın? Hanımefendi yanınıza gitmemiş. Bakar mısın? Köylere geldi. Bize geldi de.
Da Adalet ve Kalkınma Partisi uygulamalarına baktığınızda ciddi bir faşizan, diktatöryel bir rejim var.
Ben tarihimde 125 devlet, 16 imparatorluk kurmuş, ben 5000 yıllık tarihimde 50 yıl tutsak kalmış, bu 50 yılda 250 isyan çıkarmış bir milletin evladıyım.
Son iç tüzük değişikliğinde de bunu talep ediyorlar. 30 yıldır bize haksız yere kondurulan faşist damgasının AKP'ye ne kadar yakıştığını millet gördükten sonra millet de rahatladı, biz de rahatladık.
Ben korkusundan binlerce kilometre duvar örülmüş. Ben Ahmet'im, ben Yavuz Sultan Selim'im, ben Alparslan Türkeş'im, ben Mustafa Kemal Atatürk'üm.
Teşekkür ediyorum.
Saygıdeğer ihtiyaçlarımız, değerli misafirlerimiz, Gölcük ilçemizin 10. olağan genel kurulu için salonumuzda toplanmış bulunuyoruz. Davamıza ve ülkemize hizmet ederek ahirete göçmüş olan şehitlerimizin anısına sizlere bir dakikalık saygı duruşuna akabinde ama çok can
Huzurunu ve mutluluğunu yaşamaktayım. Allah bize inşallah gelecek günlerde iktidar yolunda çok önemli gelişmelerin yaşandığı bir dönemi görevi devralacak kardeşlerimle birlikte nasip eyler diyorum. Değerli arkadaşlarım, Yönetim Kurulu arkadaşlarıma huzurlarınızda, sizin huzurlarınızda özellikle teşekkür etmek istiyorum, şükranlarımı arz etmek istiyorum. Bugüne kadar Milliyetçi Hareket Partisi'nin temel felsefesini, anlayışını ve temsil ettikleri yükün ağırlığını idrak ederek asla ne sizin ne de benim başımı öne eğdirecek bir hareket ve tavır içerisinde olmadılar. Hepsinden Allah razı olsun.
Bakın bir aldatmadan daha bahsedeceğim. Güneydoğu'daki hadiseleri destekleyen dış gruplar Star Wars diye bir Amerikan dergisinde geçtiğimiz ay bir makale yayınladı. Bir Amerikan generalinin makalesi diyor ki, Orta Doğu'da, Türkiye'nin güneyinde Suriye, Irak, İran ve Türkiye Kürtleri bir federasyon çatısı altında toplanmalı. Bunların bir devlet kurması şu anda mümkün değil. Dolayısıyla bunlar Türkiye'nin bayrağı altında kalmalı. Federal bir yapı halinde kalmalı, Türkiye'nin bayrağı altında kalmalı. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bu önce Türkiye'nin iştahını kabartıyor. Belki size de böyle bir şey söylesem, ne güzel bütün Kürtler bir araya gelmişler. Bizim Irak'tan, İran'dan, Suriye'den topraklarımız olacak, Türkiye'de onların devleti olacak. Bu devletin ne kadar sürebileceğini düşünürsünüz? Böyle bir şey mümkün mü? Yarın öbür günün Birleşmiş Milletler temsilcisi çağırarak bir self determinasyon dedikleri, yani biz kendi kendimizi yönetim hakkı istiyoruz dedikleri gün ayrı bir devlet olarak karşımıza çıkarlar.
Evet, buraya bakıyoruz. Şimdi bakabilirsin Kemal amca.
Ben mi?
Evet, buraya bakıyoruz efendim.
Buraya bakıyoruz.
Başkanım ortadayız.
Abla biraz
Makinanı biraz indir Hatice. Hatice makinanı.
Nerede? Nerede?
Tamam mı? Tamam hadi ben. Bitti mi?
Nerede?
Tamam mı?
MHP ülkenin sigortasıdır. Bu halkımızın genel temayülüdür. Bundan çok hoşnutuz, çok memnunuz. Fakat bize yetmiyor. Bizi sigorta olarak görmeleri ülkemize katkı yapmamıza yetmiyor. Bize milli iktidar lazım. Biz milli iktidar istiyoruz. Çok sevgili Gölcükler, MHP'nin yılmaz insanları, bunu muhakkak bulunduğumuz yer Gölcük. Bunu muhakkak bize görev düşen tarafı Gölcük'te başarmak. Gölcük'te bunu başarmak için yola çıktık. Bu ibreyi muhakkak Çıkarmamız lazım. Yukarı çıkar mı? Kimilerine göre hayal. Bana hayal değil. Ülkücülere hayal değil. Hayal kurmadan zafer yok, başarı yok. Tabii bunu tarihin derin sayfalarına geçtiğimizde kısa örneklerle her birimiz biliyoruz. En son örneğini Kurtuluş Harbi'nde büyük önderimiz Atatürk verdi. Bu milletin ayağında ayakkabısı yokken verdi. Kuşatma o zaman da vardı, kuşatma bugün de var. Arkadaşlar, kuşatma bahane olmaktan çıkartmamız lazım. Burada söyleyeceğim söz, bu kuşatmanın kırılmasında Gölcük'ün önemi. Bize düşen görev. Arkadaşlar, belediyecilik iktidarın altyapısıdır. Ben ona yeni bir tabir buldum. Nişanlılık dönemi dedim. Halkımızla bir nişanlılık dönemi yaşamazsak milli iktidar mümkün değil.